Merhaba değerli Doğadaki Canavar takipçilerim. Bugün sizlere kamplarımda kullandığım farklı farklı boylarda, çeliklerde olan baltalarımdan bahsedeceğim. Ee, çok uzun bir video olmayacak. Zaten dört tane baltam var. Hemen hemen farklı çelikleri var. Ve farklı amaçlar için kullanıyorum genelde. Ee, hazırsanız başlayalım. İlk baltamdan bahsedecek olursak ağır baltadan bahsedeyim. Yaklaşık bir buçuk kiloluk bir ağır iş baltası. Yani hemen hemen bir budamak için değil de parçalamak için. Yani budamak için de oldukça ideal olduğunu söyleyebilirim ancak belli bir yerden sonra eli yoruyor. Budamak için bana göre biraz daha hafif bir balta daha iyi. Ee, yaklaşık bir buçuk kilo ağırlığında dövme çelikten yapılmış bir balta. Bu baltayı ben para falan vermedim herhangi bir. Bunu bir e, kamplarımda keşifteyken bulduğum bir balta. Ben belki bir gün sahibiyle falan karşılaşırım. Tabii verir miyim hiç bilmiyorum. <laughs> Güzel bir balta yaptırmış kendisi. Karşılaşırsam elbette isterse geri verebilirim. Yani bir sorun olmaz. Oldukça güzel bir balta. Yani sapı, ağzı, çeliği, bilenmesi falan oldukça güzel yani. Kendisini deri kılıf yaptırdım. Yine birkaç miktarda yine bir ee, restorasyon yaptıracağım ilerleyen zamanlarda. Bu baltayı da Recep Tok Tokuşgil yapmış. Herhalde de sahibinin ismi. Yani eğer böyle bir usta varsa bana ulaşabilir. Yani bana ulaşabilir diyorum. Eğer böyle bir eğer izleyen kişi ise yani bu baltanın sahibi bana ulaşabilir. Kendisine verebilirim. Herhangi bir sıkıntı yok. Oldukça güzel, birkaç kampım boyunca kullandım ve oldukça memnun kaldığım bir balta. Evet, şimdi diğer benim kendi kamp baltam. Columbia'nın X sıfır beş miydi, öyle bir şeydi herhalde. Bir balta. Yaklaşık sekiz yüz doksan beş gramlık bir ağırlığı mevcut. İçinde ekstradan bir testere mevcut bunun. Yani hatırı sayılır bir testere olduğunu söyleyebilirim. Hemen hemen doğada birçok işine odunları kesebilecek bir türden testere. Ortası e, yani normal testerelerle kıyaslayamam. Onu da söyleyeyim. Bunda, bu testerelerden beklentiniz çok yüksek olmasın. Yani bir tık altı, iki tık altı normal katlanır testerelerden falan. Ee, yani tek şeyi takılma mevcut. İyi kesiyor ancak e, ağız aralıkları çok dar olduğu için Uzun süre özellikle yani bilek kalınlığından daha yüksek odunlardan bir takılma söz konusu. Ya tabii parasının hakkı bu yani. Yapacak bir şey yok. Baltaya gelecek olursak ben ilk başta bu plastik fiber glass mı diyorlardı, fiber kabzeler pek taraftar X sıfır dörtmüş bu arada ürünün şeyi. Bu plastik kabzeleri pek sıcak bakmıyordum. Kırılırsa değişmez, bir şey tutamam ben buna falan fişman gibisinden ama ürünler çok dayanıklı çıktı. Daha önceden böyle ahşap olan, hatta daha çok buna yakındı, ağaçtan yapılmış bir sapı kırdım. Parçalandı. Yanlış vurdum. O keres şeye denk geldi. Kırıldı. Çatladı. Ancak bununla ben o kadar şey vurmama rağmen yanlış vurdum ettim. Kaydı tak falan fişman. Herhangi bir e, patlama falan olmadı. Tabii bunun altı da şuraya kadar demir bu arada, bilginiz olsun. İçinde testeresi mevcut. Çelik cinsi olarak hiç bilmiyorum. Yazmıyordu. Büyük bir ihtimalle paslanmaz. Yani şey paslanmaz diyorum. Paslanır çelik. Yüksek karbonlu olduğunu zannetmiyorum. O kadar kaliteli bir şey olmaz. Ya kamplarda falan kullanabileceğiniz balta deyince kesinlikle bu. Eğer yani e, baltayı da hafiften taşıyacaksınız sırt çantanızda falan, kesinlikle bu. Ancak trekking için uyumlu değil, çok ağır. Trekking için kesinlikle hafif olması lazım. Yani beş yüz gramın altında olması lazım net. Yine güzel bir kılıfı mevcut. Çantaya asılabilir, elinize tutabilirsiniz. Burada yine bir magnezyum çubuğu mevcut. Oldukça iyi bir magnezyum çubuğu, ateşlemesi falan. Oldukça güzel. Eğer kampçıysanız, balta arıyorsanız, çok aradıysanız böyle bir şey alabilirsiniz. Piyasada farklı farklı markaların aynı ürünleri mevcut. İçinden testere de çıkıyor zaten. Yani ekstra bir şey taşımıyorsunuz. O yönden çok mükemmel bir şey. Evet, sıradaki baltam kendi özel yaptırdığım Bülent Usta'ya. Çok güzel bir balta. Hafif, ultra light diyebilirim. Her türlü diyebilirim. Toplam ağırlığı altı yüz gramlık bir balta. Deri, derisi falan her şey dahil.
Tomahawk tarzı böyle. Normalde onlar şeydi. Ya baltanın orijinal hali de aslında Tomahawk tarzı böyle gevşek saplı. Ben bunu ekstradan kazık çaktırdım falan. Sabitledi, e, sabitlettirdim. Üstüne yine bir deri böyle model olsun diye. Ağaç olarak yine bir Gökpınar mı desem artık bir şey. Usta kendi kafasına göre yaptı. Ben karışmadım çok fazla. Sadece çelik aralığı falan bunlara şey yaptım. Oldukça güzel. El yormayan, e, hemen hemen her istediğinizde yapabildiğiniz. Ben bununla budama yaptım, parçalama yaptım. <clears throat> Ağız tipini hep ona göre ayarlamış usta. Hafif böyle skandi tarzında. Ve o yüzden yaklaşık e, iki milimden o sekiz milime kadar çıkıyor. Her türlü hani bir e, kütüğü parçalar iyi bir şekilde vurduğunuzda. Tabi ortasından vurmayacaksınız. Ortasından vurursanız kesinlikle sapı değecektir. Bu da kırılmaya yol açabilir. Biraz daha uçlarından vura vura, yanlarından falan. Oldukça güzel tarz bir balta. Çelik olarak yine dövme çelik. Yani çelik cinsi bilinmiyor. Dövme çelik olarak. Yine farklı bir ustaya yaptırmıştım bu deri kılıfını. Oldukça güzel. Cenk Usta. Kendisi İstanbul'da yaşıyor. Deri kılıf da bayağı iyi olduğunu söyleyebilirim. Aşağıya linkini falan bırakırım. E, yaptırmak isterseniz. Kendisi hala çalışıyor mu bilmiyorum. Oldukça güzel bir balta olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla kullandım son iki yıldır. Ve hala da kullanacağım. Satmayı hiç düşünmediğim ekipmanlar arasında geçiyor. Buradaki tüm ekipmanları satarım, bu baltayı satmam. Ve evet, Fiskars X on üç. Bunun ekstradan detaylı bir videosu gelecek. Merak etmeyin. Şu an burada odun falan kırma testi yapamam. dört yüz seksen gramlık bir ultralight balta. Yine hemen hemen bunun kadar, hatta hemen hemen aynı baltalar bunlar. Aralarında tek fark, yani biri tahta sap, diğeri e, plastik sap. Aralarında yaklaşık bir zaten seksen gramlık bir fark var. Yine daha böyle gerçek bir Scandi tarzında bu ağız açımı. Toplam otuz üç santimlik balta. Bu da kırk bir santim. Aralarındaki fark zaten şöyle.
Bence ultralight bir balta için oldukça güzel bir uzunluğu mevcut. Biraz daha kısa olabilirdi. Yani yirmi yedi santim falan gayet yeterli. Daha, biraz daha hafif olacağı için. Yine plastik e, sapı oldukça sağlam, dayanıklı. Yani kolay kolay kırabileceğinizi pek zannetmiyorum. Şuraya kadar da yazı var. Yazı bitene kadar çelik full. Kılıf oldukça güzel. Buradan geçirip buradan göstereyim. Şöyle yaptıktan sonra artık buna entegre. Hiç çıkmaz. Buradan yine kemere takabilirsiniz. Yani oldukça güzel bir parça. Keşke bunun içinden de şöyle bir aslında Fiskars'ın böyle testerelere uyumlu olsaydı aslında şuradan. Aslında uyumlu mudur bilmiyorum ama çok ufak. Böyle testere, Fiskars'ın kendi testereleri takılabilseydi, bir özelleştirme olsaydı çok mükemmel olurdu. Böyle olmaması elbette beni üzdü. Yani marka, kendi ürünleri de var. Böyle bir şey olsaydı çok daha mükemmel olabilirdi. Yani kullanım amacı olarak da. Ancak yine de fiyatına göre gayet makul bir balta olduğunu söyleyebilirim. İkisi de hemen hemen iki bin fiyat aralığındaydı. Şu an iki bin lira fiyat. Ben bin beş yüze falan aldım her ikisini de. Yine burada Columbia kamp baltası bu iki bin iki bin beş yüz fiyat aralığında. Bu baltalar da ortalama olarak yani açıkçası üç bin ile beş bin arası değişiyordur. Oldukça güzel bir balta. Sıfırlarından bahsediyorum. Bunu restore edip satarsam ben de o fiyata satabilirim. Çünkü etrafına bir deri kılıf falan, deri, e, kaplayacağım. Oldukça güzel bir şey olacaktır. Umarım olur. Evet, çelik cinslerinden bahsedersek diyeceğim bir balta kesinlikle dövme çelik ya da yüksek karbonlu çelik falan olması lazım. Yani bin doksan beş gerek yok da karbon, karbon oranı yüksek bir çelik kullanılması her daim daha iyidir. Hem doğada bileylemeniz olarak hani, e, baltayı bileylemek bıçaktan biraz daha kolay gelebilir ama çok daha uğraştırıcı. Çünkü çok daha kalın bir ağzı olacak. Keskinleştirmeniz falan, ha, tamam, bıçak keskinliğine ulaşması da olur. Neden? Bununla domates doğramayacaksınız abi. Bununla odun parçalayacaksınız. Ama yine de karbon çelik kesinlikle tavsiye edilir. Üstü kaplama olabilir ekstradan paslanmasını, e, önlemek için. Piyasada paslanmaz çelikten mevcut. Bunlara yine de söylüyorum, paslanmaz çelik diye bir şey yok. Paslanmaya dayanıklı çelik.
Bakımını falan yapmazsanız paslanacaktır. Lekeler ortaya çıkacaktır. Mesela bu da paslanmaz çelik olarak geçiyor ama kış şartlarında kuzu yerine de kullanmıştım. Orada kesme videosu falan var. Bıçak iki gün içinde tamamen paslandı. Yani paslanma lekesi oldu. Öyle söyleyeyim. Balta videosu da hemen hemen böyleydi. Ekstra balta videosu çeker miyim? Şu an için pek düşünmüyorum. Ezan da okunuyor zaten. Ee, video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Öyle isterim. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. Esenlikler.